Kanalıma hoş geldiniz. Bugün altındaki bloğu tahmin etmece oynuyoruz. İlk Mert başlasın. Yani Mert tahmin edecek altındaki bloğu. Hadi tahmin et.
Kaç doğru?
Bir doğru.
Tamam. Sen şimdi bil.
Tamam. Bilmiyorum.
Hop! Ne yapıyorsun hileci?
Zaten pek görmedim. Tamam. Bu neydi? Altındı. Ortada bu. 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 Doğru mu? Kaç doğru?
Dur şu buraya kadar değil. İki doğru.
Dur bakayım iki.
Hop!
Dur bakayım.
Ya bakma.
Tabii bakmıyor. Arkadaşlar azıcık gördüm bu arada.
Dur şimdi. Altın eğer buradaysa şöyle. Kaç doğru?
Bir doğru.
Ya kesin zümrütler doğru ya.
Evet, şimdi doğru.
Niye söyledin?
Ne yapayım? Neyse.
Bu bir kere altın değil. Sen koy.
Tamam. Hurayı görmüştüm. He, başka altın vardı. Demirdi. Allah. Ortası altındı. Böyle sonra ilerliyor.
Kes. İki.
Dört kaçtı?
O burada yok. Yine iki doğru.
Dur. Tamam.
Dur şimdi sıra bende. Bu altın değil, onu biliyorum. O zaman bunu şöyle bir kömür yapsa. Bu zümrüte de doğru deyip şöyle her yeri altın desem. Şimdi kaç doğru?
Bir doğru. Aman iki doğru.
Uuu, yaşasın. Hadi sıra sende.
Tamam. Gel, azıcık görebilmiştim arkadaşlar.
Şunlara bir şöyle doğru desem.
Tamam. Dur, ortaya altın koydum. Doğru mu?
Uuu, 3 doğru.
Üç doğru.
Kesin var ya bu yeşil blokları koyduğum yerler. Kaç doğru?
Bir doğru. Bu daha eğlenceli oluyor bu arada arkadaşlar, değil mi?
Ya bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
Hadi. Koy artık.
Altımdaki bloğu tahmin edeceğim.
Hop!
Şöyle gösteriyorum. Dur. Evet, siyahlıkları görmüştüm. 3 doğruydu. O zaman ortada altın olacak. Allah. Kaç doğru?
2 doğru.
O zaman
Dur, değiştiremezsin.
şunda doğru.
Şimdi
Yok, şunda şu doğru. Şunu kıralım.
kaç doğru?
2 doğru.
Var ya kesin şu zümrütle kömür yine. Hadi.
Neyse. Şurada da yok. Kaç doğru?
Böyle.
He.
Bir doğru. İki doğru. İki. İki.
Bu altına doğru o zaman tahmin ettiğim gibi.
Kaç doğrum var?
Bakayım. Bir doğru.
Bu o zaman elmas. Hadi sen yap. Bu mu senin yaptığın şimdi?
Bir doğru.
Senin yaptığın bu mu?
He. Ben bunu diyorum.
Sen mi? İki doğru. Şimdi ben yapacağım.
Mert, iki tane daha yer yapman gerekiyor bu arada.
Biliyorum. Ben istediğim gibi yaparım. Dur. Daha bitmedi. Zümrüt koymalı. Şimdi kaç doğru?
Bir bakayım.
Bir doğrum var zaten. Elmasım doğru.
Bir doğru.
Ya! Hadi yap.
Sevdiğim renklerin bazı renkler var. İpucu.
Ya çocuğum tüm renkleri koymuşumdur. Hadi yap.
İki doğru demiş. O zaman dur, siyahı çıkartmayayım. Bunu çıkartayım. Dur, Allah, burası yok. Kaç doğru?
Üç doğru.
3 doğru.
Şimdi Şurayı zümrüt yapsam, şurayı kömür, şu altın da demiri de değiştirsem. Şimdi kaç doğru?
Dur bir bakayım. Sıfır.
Nasıl? Ama elmasın doğru olması lazım.
Sıfır doğru. Depinme.
Dur sen bir yap. Bu benim tahminim değil. Sen yap.
Üç doğru demiştim burada. Ortaya beyaz yok. Ortaya zümrüt koyayım. Şuraya altın. Altın kaç doğru?
2 doğru. <laughs> Şimdi benimkisi de bu olsun. Kaç doğrum var?
Sıfır doğru.
Nasıl zümrüt doğru olması lazım? Hiçbiri doğru değil. Tamam sen yap. Ben de bir tahmin edeyim.
Bir daha yanlış ya. Ama son 10 hakkın kaldı. Benim de 10 hakkım.
Öyle hak yok.
Tamam be.
Sen bir yap. Benim bu yaptığımı sakın sayma. Ben öylesine yapabilirim.
Mert benim tabletime bakma çünkü ben gösteriyorum.
Bakmıyorum ki.
Oo, yaklaştı.
Daha ben yapmadım ki.
Tamam.
Daha ben yapmadım. Hayır, sen kendin yap. Bunu ben öylesine yaptım.
Dur, siyahı ortaya koyayım. Şuraya elmas koyayım. Kaç doğru?
3 doğru tekrardan. Şimdi bende değil mi?
Aa.
Ben bunu desem.
Dur o zaman siyahlıkların doğru olması lazım.
Dur ben bu doğru desem. Bu ne kadar doğru?
Dur bakayım. Dur bir doğru var. Başka doğru yok. Bir doğrum var.
He tamam, bir doğru.
Bir doğru yine ne yapacak?
Sonra.
Canım sıkıldı ama benim.
Hadi yap yap. Bak bulacağım ben birazdan.
Hepsini kıracağım. Sen dur, daha bitmedi.
2 doğru.
Kaç doğru?
3 doğru.
3 doğru.
Hı, şimdi bende değil mi? Kesin bu demir doğrudur. O yüzden zümrütle Şimdi kaç doğru var?
Bir doğru.
Ya var ya, bu demir doğru kesin.
Bir doğru.
Tamam, bir doğru zaten. Sen yap, sen yap. Ben de daha planlar bitmedi. Sen yap da.
Koyu da yapsak ortaya. Mert en çok elması sever. Ortaya elmas koysak. Altını da sever.
Bu mu senin cevabın?
Dur. Demirleri şöyle koysak Mert'in sevdiği gibi koyuyor. Sonra Mert sen zümrüt seviyor mu?
Ben her şeyi severim. Her şeyin ayrı bir güzelliği var.
Zümrüt seviyor musun?
He, ben her şeyi seviyorum buradaki. Altını da, demiri de, zümrütü de, elması da.
Kaç doğru?
<laughs> Sıfır doğru.
Nasıl?
Benim kaç doğru?
Bir bakayım. Sıfır doğru.
Ne? Bu yanlış mı?
He? Evet, yanlış o.
Boş ver. Sen yap, sen yap.
Çıktı ya. Hep yanlış biliyor. Dur, zümrütü sevmiyor o zaman. Onun yerine altın koyayım. Kaç doğru?
<laughs> Yine sıfır. Benim kaç doğru?
Bir doğru.
Doğru kesin. Sen buraya baktın o zaman. Bu doğru. Hadi yap.
Orası doğru diye.
Bu da doğru. Bu...
Orası, evet, orası doğru.
Çocuğum sen niye doğruyu söyledin? Yap.
<laughs> Ne yapayım? Hepsini kıracağım. Açık maden yapmadı belli. Aa, ne oluyor? İnternet mi?
Dur şimdi ben geleceğim, bekle.
İnternet değil.
Aa, benim yerim kalmamış da. Bir oyun silip geleceğim.
Arkadaşlar bir dakika durduruyor.
Aa, sen bir yap, ben geleceğim. Yap hadi sen tahminini.
Aa, giremiyorum o da.
Senin yerin dolmuş, oyun sil.
Arkadaşlar oyun silerken de video çekeceğim. Belki bazı oyunları beğenirsiniz.
Silme. Hadi sil bir tane oyunu.
Şu polisi silmek istiyorum. Sildik. Güzel oyunlarım var değil mi arkadaşlar? YouTube bu da oyunun videosunu çekmiştik.
Hadi sil bir oyunu.
Mert hangisi internetli?
Yani şunlardan hangisi internette?
Hatırlamıyorum ki.
İsimlerde farklılık var, hatırlarsın.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar geldik.
Evet arkadaşlar.
Minecraft'ı silmem. O benim aşkım.
Ne? Aa, dur yanlış.
Arkadaşlar.
Çık çabuk ondan.
Yüklense çıkacağım. Arkadaş artık çıkar. Ben buraya girmişiz. Bu herhalde. Evet o. Gidildi.
Dur bir ben seninkine bakmayayım da. Hadi sen tahminini yap, tahminini yap.
Tahminim. Tamam mini mini mini. Kapkara. Kaç doğru?
Dur. Seninki mi?
Hı.
İki doğru.
İki doğru mu?
Ben bir sallıyorum şöyle.
Ortadakini atsak.
Kaç doğrum var?
Bir bakayım. 3 doğru.
3. Hadi çabuk, senin tekte bilmen lazım.
Kaç doğru?
Sen bunu mu yaptın? Bunu hani iki doğru demiştim ya, tekrar yap.
Beyaz da attı. Dur kara demiştim. Kapkara bunlar var. O zaman ortaya da bir tane pek parlak bir şey koyacağım. Yok ya da değiştireceğim. Kaç doğru?
2. Pekala benim kaç doğru? Hepsi doğru kesin.
Doğru hepsi.
Ya, kazandım.
Bak altına hangi blok da varmış.
Uuu, aynısı.
Ben vallahi aynısını tutturdum.
Gel gel. Daha bir tane daha yapak. Arkadaşlar şimdi ikincisini de yapak daha. Çok eğlencesiz oldu. Daha yeniyiz ya. Kır tüm altındakileri. Kır.
Aa! Çok saçmaymış benim altımdaki.
<laughs>
Tamam şimdi senin altındakini yapıyorum ben.
Yap. Ben senin yerine ayarlayayım.
Tamam yaptım altını.
Tamam şimdi sen geç kendi yerine. Şimdi ben seninkini yap.
Altını yaptım. <laughs> Altın çok iyi bu arada.
Altına bakasım geliyor.
Tamam. Hadi şimdi ben başlıyorum.
Hiçbir şey yapamam.
Zümrüt, zümrüt, zümrüt. Hepsi zümrüt yapacağım. Kaç doğru?
100 doğru.
Nasıl 100? <laughs>
<laughs> Nasıl bildin?
Önce bir sen de tahmin et. Belki sen de bileceksin. Hop, ne yapıyorsun sen?
Ya ben görmüyorum. Yemin ederim görmüyorum.
Göremezsin. <laughs> Çabuk yap kendin.
Az önceki olabilir mi? Az önce ortada elmas vardı.
He, az önceki değil. İpucu bu da.
Senin en sevdiğin renk ne? Kırmızı.
Ama kırmızı yok.
He, kırmızı bir yok yok.
Bak ama yapamazsan kaybediyorsun. Ona göre dikkatli doldur.
Tamam. Kaç doğru?
Bir. Ben kazandım. Gel gel tekrar. Bu olmadı ya. Çok kötü yaptık.
Aa.
Arkadaşlar. Tamam, bunun ikinci bölümünü şimdi çekelim Ayaz.
Aa, şimdi diye.
Bunu kapat.
Başka günle, başka tatil.
Bugün çekeceğiz ama başka bir gün yollayalım. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın bütün videoda da.
Evet, bay bay.
Bay bay.